Sevgili Zehra TV izleyicileri, sevgili canlar, bugün Tarihin Noktası programında Profesör Doktor Fazıl Ağış hocamla beraberiz. Malumunuz olduğu üzere Tevhid-i Mufassal işliyoruz. Hemen hemen bir yarısına geldik, bir yarısı daha var. En son utanma duygusunda kalmıştık ama malumunuz üzere biz şu anda paket programlar yapıyoruz. Yani bu programlar, izlemiş olduğunuz programlar canlı değil, daha önceden çekiyoruz. Bugün de Nime-i Şaban'a denk geldi bu program. Yani Hazreti Mehdi Accelallahu Feracehu Şerif'in, Allah zuhurunu acil etsin, doğum gününde bu programı çekmiş oluyoruz. Tabii ki yayınlandığı tarih daha farklı bir tarih olacak ama hocamın huzurlarınızda ben yine de bayramını kutlamak isterim.
Ben de bu mübarek Berat gününü, İmam Sahibi Zaman'ın doğumunu kutlarım.
Eyvallah. Yüreğinize sağlık hocam.
Ve fereci beklemek üzere bugünün bereketiyle inşallah fereç nasip olur. Bu bakımdan bir fereç duası da okusam.
İnşallah. Tabii ki güzel olur hocam. Eşlik ederiz. Ferec yani kurtuluş duası değil mi hocam?
Evet, evet, kurtuluş.
Buyurun. Buyurun.
<clears throat> Huzura, rahata, barışa ermek.
Rahata eriş. Hani İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın da dediği gibi vallahi sizin tek kurtuluşunuz zuhur.
Evet. El ferecu badülle mihne derler.
Evet.
Mihnetten sonra, sıkıntıdan sonra rahatlama. O şekilde bir kurtuluş.
Eyvallah.
Rahat. Ya sıkıntıdan kurtuluş.
Buyurun hocam.
O anlamda gelir.
Hı hı.
Allahümme kulli veliyyikel hüccet ibnil Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hâzihi sâ'e ve fi kulli sâ'e veliyen ve hafıza ve kaiden ve nasıra ve delilen ve ayna hatta tuskinehu ardake tav'a ve tumetti'ahu fiha tavila. Birahmetike ya erhamer rahimin.
Amin. Yüreğinize sağlık hocam. Evet, en son hocam Tevhid-i Mufassal'da insandaki utanma duygusundan bir girizgah yapmıştık. İsterseniz bir hatırlatma babında Utanmadan alalım.
Evet, şimdi konumuz insanın üzerindeydi.
Evet.
Bu insanın özellikleri, diğer canlılardan farklılıklarını bahsederken, bu arada da insanın nefsinde, yani kendinde olan bazı garizeler, özellikler de var. Düşünme, fehmetme gibi. Bu konulara geldik aslında. Bunları anlatacağım. Bir de konuşma babında. Hani bahsediyordu ya, ağız olmasa insan bu sesi çıkaramaz, diş olmasa şu sesi çıkaramaz, dilin hareketleri olmasa şu sesi çıkaramaz şeklinde insana mahsus bir özellik vardır. Mesela hayvanlar da bazı seslerle anlaşırlar falan ama hayvandaki düşünce kapasitesi akıl olmadığı için az olduğundan onlar da az, ama insan durmadan kelimeler üretiyor. Kelimeler üretirken de bir de insanların kavimlerinden çeşitli halklar şekline gelmesinden dolayı dilleri de çeşit çeşit oluyor. Renkleri nasıl değişiyorsa, dilleri nasıl değişiyorsa, aynı dil başka yöreye göre, başka bir nesle göre lehçeler haline gelip farklılıklar gösteriyor. Buna akıl eremiyor işte. Neden böyle? İlahi bir tezahür. Ya farklılıklar veriyor. Birbirinizi tanıyasınız diye Kur'an'da buyuruyor. Hani biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Kabilelere ve şube, halklara ayırdık. Ki birbirinizi tanıyasınız diye. Ayetin Türkçesi bu. Yani demek ki insanlarda farklılıklar yaratmış ki kim nedir birbirini tanısın diye.
Tabii.
Yani insanlar soyuyla, sopuyla, rengiyle, konuşmasıyla fark ediyor. Öbürü tanıyor. Bir de meslek bakımından da önemli. O hangi meslekteyse ona göre tanınır. Bunlar tanınmanın alameti farikaları, yani farklılık yaratan alametleri oluyor. Bu şekildedir. Şimdi konumuza geçelim mi?
Tabii. Tabii tabii hocam.
Okuyorum.
<clears throat> Buyurun.
Şimdi o arada dururken insanın konuşmasında bazı ses özelliklerinden bahsediyorduk. Bunun üzerinde durmakta fayda var diyorum.
Hı hı.
Şimdi İmam Sadık Aleyhisselam dudak olmasa F sesini çıkaramazsın diyor.
B de diyemezsin. P de diyemezsin. Yani dudağın değdiğinde çıkan sesler lebdeğer sesler oluyor. Bazı seslere de leb değmez diyoruz. Dudak değmeden çıkan mesela K, K gibi, Ç gibi mesela dudak değmeden çıkan sesler dudak değen.
Evet.
Genizden çıkan sesler var. Ağız içinde olan sesler var. Dilin dişe dokunaraktan çıkan sesler var. O kadar çok sesler var ki insanoğlu bir de kavim kavim ayrılırken ağız geometrileri de farklı. Bugün dil biliminde bunu tespit etmişler. Kimi konik yapıda, kimi kübik yapıda, daha çok Türkler için kübik yapıda iç hacmi var deniyor. Ona göre sesler ve harfler ona göre çıkıyor. Mesela dikkat edersek daktilolar, klavyelerde Q klavye veya F klavye ayrılıyor.
Doğru, iki klavye var.
Harfler karışıktır, alfabetik değildir. Bu neye göre yapılıyor? O toplumda en çok kullanılan sesler neyse onlar ortaya geliyor ki rahat yazılsın. En kenardakiler en az kullanılan harfler, sesler. Yani kavim kavim de değişiyor bu. Yani her kavimde aynı değil. En ilginç olan da bu. İnsanlar bu şekilde de farklı farklı diller ortaya çıkarıyorlar. Farklı farklı yazılar, farklı farklı oluşumlar gösteriyorlar.
Doğru.
Yani bu bakımdan insandaki konuşma tarzı, düşünme tarzı çok farklı. Yani insan konuşmadan önce bir düşünüyor, vehmediyor, hayal ediyor, zannediyor. Yani o kadar tefekkür yolu var ki hepsi de sağlam olmayabilir. Zannedebilir, zan doğru da çıkabilir, yanlış da çıkabilir. Kötü de zannedebilir, iyi de zannedebilir. Hani hüsnü zan, suizan diyoruz zan etme konularında.
Tabii.
Vehmeder, hayal eder, acaba der, tasavvur eder zihninde. Zihninde bir film seyreder gibi tasavvurlar oluşur. Bu beyindeki, hafızadaki durumlar böyle yaratılmışın şeyi, hikmetleri o kadar çok ki Alabildiğine insanı hayran bırakan olaylar.
Doğru.
Evet. Şimdi de gelelim nefsin güçleri nedir? Garizeleri nedir?
Hı.
İçgüdüler diyoruz, dürtüler diyoruz. Bunlar hayvanlarda da var. İçgüdüler, dürtülerle hareket ediyor. Demek ki her şey Allah tarafından programlanmış. Bugünkü dille, bilgisayar diliyle baktığımız zaman programlanmışız. Kader dediğimiz şey program. Hangi programa göre yüklenmişse o program, kaderimizi o işliyor. Tabi burada program verilirken irade hakkı da verilmiş, o iradeye göre sorumlusun. Şimdi bilgisayarlarda da programlar veriliyor ama programı kullanan kişinin iradesinde işlemler görüyor. Belli programlar içinde, belli mantık ölçüsünde, belli sayı ölçüsünde, o ölçüler dahilinde iş görebiliyorsun ki o ölçüler onun kaderidir. O kader içinde yapabiliyorsun. Onun dışında bir gücün yok.
Doğru.
Evet, yok. Evet, gelelim nefsin güçleri, kuvvetleri yani ve insan üzerindeki etkileri.
Hocam burada bir parantez açmak isterim. Şimdi hep geldik fiziksel özelliklerden bahsettik.
Evet.
Fiziksel özelliklerin mental açıdan yansımalarını konuştuk. İnsanın ruhuna. Şimdi nefsi özelliklere geliyoruz. Yani orada da yine ilintili konular var birbiriyle.
Evet.
Yani imam hem fiziksel olarak hem hissiyat olarak insanı tabiri caizse kara köküne kadar açıklamış.
Evet.
Gerçekten çok dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçekten okunması gereken bir kitap. Biz yaptık diye söylemiyoruz. Bu programda çok güzel şerh ediyorsunuz. Biz yaptık diye söylemiyoruz. Gerçekten izlenmesi gereken bir program.
Evet.
Çünkü insanın deist ve ateist düşünceye karşı inanılmaz bir şekilde güçlendiriyor elini.
Evet. Evet.
<clears throat> Buyurun.
İnsanı tanıtıyor. Yaratıkları tanıtıyor. Her şeyi tanıtıyor. İnsanın önüne getiriyor. Şimdi tabii bir okula gidersin, hayat bilgisinde ders görürsün falan filan ama bu kitabı okuduğun zaman zaten önünde her şeyi getiriyor.
Sebep sonuç ilişkisini de söylüyor.
Evet, sonuç sebep ilişkilerini getiriyor ki oradan insan rahat kavrayabiliyor.
Kavrayabiliriz.
Ve insanın psikolojisinden bahsediyor. Şimdi düşünebiliyor muyuz? Psikoloji bilimi, sosyoloji bilimi 19. yüzyılda kullanılmaya başladı. Öncesi yok muydu? Vardı. Vardı ama bölünmemişti. İlmin içindeydi onlar.
İşte insanın cahilliği onları bölüp çıkartıyor ortaya, ayırıyor, sosyoloji diyor, psikoloji diyor.
Evet.
O da olmadı sosyopsikoloji diye birleştirmeye çalışıyor artık yani. Demek ki her şey birbirine bağlı. Sebep-sonuç ilişkisi, her konu birbirine bağlı. Olaylar sade bir olaydan gelmiyor ki, birçok olay etkiliyor. Ve birçok olay etkileniyor. Sade tek düzey değil. Ama bizim cahilliğimiz onu ayırıp tek olay üzerinde durabiliyor. Öbürlerinde kafası karışıyor.
Doğru.
Bilmediğinden o konuları da bilse daha iyi kavrayacak.
Evet.
Kavrama bakış açısı daha gelişecek. Yani bu insanın kendisini o ilme ve araştırmaya, tahkike yönelmesindeki duruma bağlı.
Doğru.
O ne kadar geliştirirse ona göre bakış açısı gelişler.
Doğru.
Gelişir o, genişler o şekildedir. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ey mufazzal! Nefiste bulunan şu güçler ve insan üzerindeki etkileri hakkında dikkatlice düşün. Düşünme gücü, vehm gücü, yani vehm hayal gücü, akıl gücü, ezber, hafıza gücü ve bunlar dışındakiler, onları kastediyorum. Eğer insanda bu özelliklerden sadece biri eksik olursa, onun durumunun nasıl olacağını, işlerinde, yaşantısında ve tecrübelerinde ve ne kadar çok düzensizliğe ve eksikliğe maruz kalacağını görüyor musun? Örneğin ezber gücü olmazsa kendisinin olan şeyleri, sorumlulukları, aldıklarını, verdiklerini, gördüklerini, duyduklarını, söylediklerini ve kendisine söylenenleri ezberleyemez. Kendisine iyilik yapanları, kendisine kötülük yapanları, yararına olan şeyleri, zararına olan şeyleri hatırlayamaz ve hatta sayısız kez geçtiği yolu bile bulamaz. Alzheimer olayını hatırlayalım yani.
Hı hı.
Adam veya kadın yaşlanmış, evini bulamıyor, kayboluyor. Bu sefer oğlu kızı arama zahmetine katlanıyor. Neden? Ondaki hafıza kaybından. Bir hafızanın kaybolması ne kadar tehlikeli. Allah korusun yani.
Ömrü boyunca ders görse bile bir ilmi, bir bilgiyi ezberleyemez. İstediğin kadar oku, istediğin kadar şey yap. Ezberleyemez, o bilgi de yok olur gider. Anında yok olur. Halbuki o ezber, hafızada tutmak, ilmi koruyan şeydir. Zaten hafıza denmiş adına. Nedir hafıza? Korumak.
Doğru.
Korumaktan dolayı hafıza.
Hıfz etmek.
Türkçe'de bellek diyoruz, bellemekten, ama hafıza daha anlayışlı, anlaması daha mümkün olan bir şey.
Hı hı. Anlaması daha mümkün olan bir kelime. Doğru.
Koruyor bilgiyi.
Doğru.
Belledim, belledim yani, ama hıfz etmek, korumak anlamından geliyor. Ezber manası olduğu gibi korumak manası da var. Yani bazı kelimeler, bazı şeyi anlatmakta türediği köke göre fark edebiliyor anlamlar. Bir dilde eş anlamlı bir kelime bir dilde başka anlamdan türemiş olabiliyor işte. Bellek diyoruz, öbüründe hafıza diyoruz.
Hafıza diyoruz.
Bir dine bağlanamaz hafıza olmazsa. Bir de din için de önemli. Ve tecrübelerden yararlanamaz. Tecrübeler ezberlenen şeyler. Unutur gider, bitti. Başından geçen şeylerden ders alamaz. Tersine böyle birisi insanlıktan çıkmaya layık olur. Yani artık insan diyemezsin, bitmiş hafıza olmayınca. İnsan üzerindeki bu nimet ve lütuflardaki özelliklere bir bak. Hepsi değil, sadece birisi bile nasıl da önemli bir konuma sahiptir.
Bir tanesini alsalar hocam insandan, bütün hayat standartları değişir.
Yıkar.
Yıkar geçer.
Yıkar.
Gerçekten Allah'ın verdiği bütün nimetler hamdolsun.
Evet. Ki bu hayvanda bile var hafıza yani.
Tabii kesinlikle hocam, aynen öyle.
<clears throat> Ona göre unutmuyor.
Bütün canlılarda var hocam.
Evet.
Fotosentezi bitkilerinden tutun işte suda bile var.
Suda bile var. Suda bile tespit etmişler.
İçindeki yani yani.
Evet. Ya beyin olmadan nasıl oluyor? Oluyor işte. Beyin olmadan. Biz sanıyoruz ki beyinle oluyor.
Hı hı.
Hayır, beyin sadece bir araçtır. Orada görünmeyen, bilinmeyen bu kuvvetler nasıl oluyor?
Doğru.
Bilgisayarda bakıyoruz, yani parmakla bilmem ne iş görüyoruz. Nasıl oluyor? Demek ki görünmeyen bazı güçleri keşfetmişiz, onları kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve onlar sayesinde biz iş yapabiliyoruz, faaliyette bulunabiliyoruz, konuşabiliyoruz, yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz, oturabiliyoruz, yatabiliyoruz. Yani o görünmeyen Varlıklar sayesinde.
Doğru.
Ki meleke de diyoruz ya bunlara.
Tabii melaike, melekler.
Meleke.
Hı hı.
Mülkten gelen bir şey. Allah'ın mülkünde olan yaratıklar. Mülkünde olan yaratıklar Allah'ın emrinde olur.
Hmm.
Bir de insana verilmiş kullan diye.
Doğru.
Yani acayip bir şey.
Akıl melaikeleri diyoruz ya hocam.
Efendim?
Akıl melaikeleri diyoruz.
Evet, evet. Hepsi değil, sadece bir tanesine bile bak nasıl da önemli bir konuma sahiptir. Unutmada insana bağışlanmış olan, unutma da insana bağışlanmış bir nimet, ezberlemediklerinden çok daha büyüktür. Eğer unutma olmasaydı hiç kimse başına gelen bela ve sıkıntıdan ayrılamaz, hasret ve özlemi bitmez, kin ve nefreti bitmez, bela ve afetlerin hatırası ile birlikte dünya eğlencelerinin tadını alamaz, hükümdardan gaflet etmesini ve kıskanç kimseden de durgun olmasını ümit edemezdi. Unutuyor, unutunca o kötü şeyler de unutulmuş oluyor. Yani unutkanlık da bir nimet.
Nimet.
Hafıza nasıl nimetse unutkanlık da bir nimet.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey.
Doğru.
Eğer bazı şeyleri unutmasak hayat yine berbat oluyor. Acaba ezber ve unutmanın insan vücuduna yerleştirilmiş olduklarını görmüyor musun? İnsan vücuduna derken buradaki vücut beden değil, varlık. Beden somut bir görüntümüz, varlığın.
Hı hı.
Ama insan bedenden ibaret değil ki. Ayak, baş parmak, kol, bacak değil sade. İnsan nefsi, yani kendisiyle insandır.
Doğru.
Bir insanın ayağı olmayabilir ama yine insandır. Başka türlü melekeyle onu halleder. Gözü görmeyebilir ama kulağıyla duyarak, hissiyle bir şeylerin algılamasında olabilir. Yani bu. Orada insanın kendisi, nefsi önemlidir. Hatta beyin dedik, beyinden çok o nefis, o ruh, varlık, o kişilik, kimlik neyse o önemli.
Eyvallah. Hocam burada isterseniz bir noktalayalım.
Bir dakika şu cümleyi de şey yapayım, tamamlayayım ondan sonra.
Hı. Tamam.
Oysa ki bu ikisi birbirinden farklı ve birbirine tamamen zıttırlar. Ve her ikisinin de insan için fayda kararlaştırılmıştır. Bu ikisi birbirine zıt. Hatırlama ve unutma. Ama öyle kararlaştırılmış ki Eşyaları yani varlıkları birbirine zıt iki yaratıcı arasında bölüştürenler bu zıt ve ayrı şeyler hakkında ne söyleyebilirler? Görüyorsun ki bu şeyler insana yarar ve menfaat sağlama konusunda bir araya gelmişlerdir. Menfaat sağlama. Şimdi Maniheizme baktığımız zaman Maniheizm'de karanlık ve aydınlık kavgası der ya.
Hı hı.
Al insanda unutma ve hatırlama, hafıza ve unutkanlık ikisi bir araya yerleştirilmiş iki zıt kutup. Bu iki zıt kutup bir arada. Şimdi Maniheizm bunları kavgalaştırıp biri hakim olacak falan diyor ama bazı şeylerin zıtlıklarıyla beraber olmasında fayda var. Ama biz zıtlıkları da şöyle ayırmamız lazım. Bazı zıtlıklar vardır ki birbirini tamamlar.
Eyvallah.
Kavga etmez. Siyah ile beyaz renk birbirini tamamlar.
Hı hı.
Kadın ile erkek birbirini tamamlar. Gök ve yer birbirini tamamlar. Ama hak ile batıl olduğu zaman orada anlaşılamaz.
Hı hı.
Ama bazen batıl hakkın içine de girip karma karışık bir şey ortaya çıkarabiliyor.
İçine de tabii. Evet, orada da işte insanın basireti devreye giriyor.
Ara mı verelim?
Evet, bu bölümü bitirelim hocam.
Evet.
Ondan sonraki bölümde devam edelim.
Devam edelim.
Yüreğinize sağlık.
Evet.
Sevgili izleyiciler, sevgili canlar, Tarihin Noktası programında Profesör Doktor Fazıl Agiş hocamla beraberdik. Tevhid-i Mufassal'ı işliyoruz. Malumunuz olduğu üzere bugün bir bölüm daha işlemiş olduk. Evlerinize konuk olduk. Bizleri izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın. Sürçülisan ettiysek affola.